Dostlar selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bugün Borsa İstanbul bist yüz Endeksi paralel kapattı. sıfır nokta sıfır dokuz pozitif arkadaşlar. Direnç ve destek noktalarını dünkü videolarda belirttiğimiz gibi bugün de aynı fikirde koruyoruz ve saat on sekiz yirmi üçte kamu aydınlatma platformu bildirilen yeni ve önemli bir haberle karşınızdayız. Sasa Polyester Sanayi Anonim Şirketi payların geri alınmasına ilişkin bildirimde bulundu. Dün iki milyon pay geri aldı Sasa Polyester. Bugün ise daha büyük miktarda bir pay geri aldı. Hatta beklenmedik bir oran diyebilirim. Özellikle bölünmeden sonra negatife doğru sürekli eksi yazan şirket, e, aslında baktığın zaman şirketin, e, patronların yatırımcılara sahip çıktığını görebiliyoruz. Bugün de arkadaşlar Sasa Polyester sekiz milyon pay geri alımı gerçekleştirdi. Evet, yüz dört lira altmış dört kuruş işlem fiyatı ortalamasıyla sekiz milyon Sasa payı geri alınmış oluyor. Tabii ki, e, Sasa'nın özellikle yüzde yedi yüz bölünmeden sonra piyasada çok çok fazla olduğunu biliyoruz. Bunlar devede kulak gibi gelebilir size ama bu bir alışkanlık haline geldiği zaman yatırımcıya, özellikle küçük yatırımcıya destek açısından bu geri alımlar oldukça önemlidir. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız bu videoların devamını sağlarsınız. Selamlar, saygılar.